Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde şu on-off butonu sayesinde buradaki havyayı açıp kapamayı sağlayacağız. Normalde bu havyanın açma kapama butonu bulunmuyor. Üzerinde dereceleri ayarlayabiliyoruz ama kapatmak istediğimizde fişten çekmek zorunda kalıyoruz. Ben de bu fişten çekme ihtiyacını ortadan kaldırmak için bu havyaya bir adet açma kapama switch'i, yani on-off butonu ekleyeceğim. Böylece havyamızı fişten çekmeden kolay bir şekilde bu düğmeden açıp bu düğmeden kapatabileceğiz. Hemen şunun içini açalım. Öncelikle nasıl çalıştığını görelim. Göstermeden önce şunun üstündeki değerleri de okuyalım arkadaşlar. Burada eğer ekranda okunabiliyorsa bu anahtarımız 6 amper 250 volta kadar destekliyor. Yani 1500 watt'a kadar destek sağlıyor arkadaşlar. Bizim zaten havyamız 60 watt. Dolayısıyla buradaki on-off butonu fazlasıyla benim işimi görecek. Hemen içini açalım. İçi nasılmış önce onu görelim. Daha sonra multimetremizle açma kapama işlemini bir ölçelim. Sonra da direkt havyamızla bağlantısını sağlayalım. Arkadaşlar bu yurt dışında 3 TL'den başlıyor. 5 TL'ye kadar çıkabiliyor bunlar. Bunların bir kısmında ledli gösterge olanlar da var. Ben bunu ikinci el buldum. Bunu şu anda o yüzden bunu kullanacağım. Ayrıca bunun siyah renkleri de mevcut. Ben de hani ikinci el elime geçen bu beyaz olduğu için ben beyaz kullanacağım ama bunun siyah olanları da mevcut arkadaşlar. Bu benim zaten fazlasıyla işimi görecek. Eğer siz ilk defa veya yeni alacaksanız arkadaşlar, hani havyanızın rengine göre o açma kapama butonunu tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi üzerinde ledli olanlar da var. Bu benim havyamın üstünde zaten kendisine ait bir led olduğu için hemen fişini takıyorum görmeniz açısından. Gördüğünüz gibi zaten kendi üstünde bir led olduğu için ben ekstra led'e ihtiyaç duymayacağım. Dolayısıyla bu açma kapama switch'i benim için yeterli olacaktır. Havyam çok ısınmadan tekrar fişini çektim. Evet, kapağını açtım, vidalarını çıkarttım. Şimdi ortalığı biraz açalım. Şimdi ölçüm işlemimizi gerçekleştirelim. Bu butonun çalışıp çalışmadığını öncelikle test edelim. Hemen burada kısa devre moduna alıyorum. Şu anda benim multimetremde kısa devre moduna aldım. Yani şöyle değdiği zaman multimetrem Ses çıkaracak. Şimdi burayı ölçüyorum arkadaşlar. Bakın şu anda anahtarımın açık olduğunu gösteriyor. Bakın ses çıkıyor. Şöyle tıkladığımda, kontrol ettiğimde bakın şu anda bağlantı gitti. Yani bu durumda bu şekilde kapalı, şu şekilde açık durumda olacak bu. Hemen multimetremi de ortadan kaldıralım ve işlemimize başlayalım. Bunun için bir tornavidaya ihtiyacınız var. Şurada gördüğünüz gibi bir klamens var. Burayı bir miktar şöyle gevşetiyorum. Aynı şekilde karşılığını da gevşetiyorum arkadaşlar. Şöyle kabloyu yerleştireceğim yerler bunlar. Anahtarımız şöyle dursun. Şimdi biz burada butonu yerleştireceğimiz konumu belirlememiz lazım. Bu havyalar arkadaşlar bir kısmında direkt buton yerleştirilmiş olanlar mevcut. Yani açma kapama butonu olanlar mevcut. Ben de hani bu modelde yoktu. Şimdi kendimiz hemen ekleyeceğiz. Yani bu havyayı modifiye edeceğiz. Şu noktada benim için yeterli arkadaşlar. Bu kablonun içerisinde iki kanal var. Birisi eksi, birisi artı. Yani birisi nötr, birisi ise fazdır. Ben bunu yarıya kadar şöyle bir çentik atacağım şimdi. Şöyle yarısından bunu kesiyorum. İkinci kabloya mümkün oldukça zarar gelmemesi lazım. Getirdik. Evet. Şimdi bunu diğer kabloya zarar vermeden sadece birini keseceğiz arkadaşlar. Şöyle burada bu aşamada dikkatli oluyoruz. Evet, bir adet kabloyu kestim. Gördüğünüz gibi içerisinde bir kırmızı bir de mavi var. Ben kırmızı tarafı kesmişim. Dolayısıyla şöyle şu uçtan maviye dokunmadan arkadaşlar tek kanalı açacağız biz. Karşılığını da açalım. Evet. Çok da açmamamız gerekiyor. Bunu mümkünse ölçüp de yapabilirsiniz. Evet, switch'imiz burada. Kablomuzun bu uçlar arkadaşlar şu noktaya yerleşecek şekilde ayarlamamız gerekiyor bunu. Bir miktar mavi kablo uzayacak ama sakıncası yok. Onu da öyle ayarlayacağız. Evet, çok da açmamamız gerekiyor. Burada kırmızı kabloyu bir miktar soyalım. Şöyle ayırdık.
Evet, şu kadar yeterli arkadaşlar. Karşısını da açıyorum. Dikkatli olun. Mümkünse kablo zarar görmemesi lazım arkadaşlar. Şöyle ucunu toparlamaya çalışalım. Yalnız kablo fazla, fazla inceymiş. Evet, fazlalığın bir kısmını hemen şuradan alıyorum. Bu taraftan da evet aldık. Öyle toparladığım zaman kablo bir araya gelmiyor. Ben dolayısıyla bunu şöyle katlayıp içerisine yerleştireceğim. Eğer lehim olsaydı burayı lehimleyecektim bir miktar. Ama maalesef ki biz zaten lehim makinamızda kabloyu kestik. Dolayısıyla üzerine katlayıp şu şekilde, yani ikiye katladım. Kırmızı da klemensimizin içine girecek şekilde bu ucu sıkıyorum şimdi. Evet, iyice sıkalım. Mümkün oldukça gevşek kalmaması gerekiyor. Şu ucu da gene kırmızı kablomuzun üzerine katlayıp şöyle getirip klemensimize yerleştireceğiz. Evet, çok hafif biraz daha açıyorum. Bunu da tam olarak karşısına oturttum arkadaşlar. Şöyle iyice sıkmam gerekiyor. Evet, iyice sıktım da bu noktadan. Diğer mavi kablomuzu da bu boşluğa yerleştiriyoruz. Evet, ister istemez mavi bir miktar uzun gelecek. Ben özellikle hani kesmemek için böyle tercih ettim. Eğer kesseydim zaten böyle bir sorun çıkmayacaktı. Şunu biraz bastırdığımızda bu da yerine oturacaktır. Evet. Şöyle oturtalım. Şimdi kapağımızı kapatalım. Evet, kapağı kapatıyorum. Hemen <clears throat> vidalarımı yerleştiriyorum. Evet, gene bu vidalarımızı mümkün oldukça sıkı bir şekilde sıkmamız gerekiyor. Bir de 220 voltla uğraşırken dikkatli olmanız gerekiyor. Aksi takdirde biliyorsunuz çarpma tehlikesi mevcut oluyor.
Evet, anahtarımızı bağladık arkadaşlar. Şimdi cihazımızı test etmek üzere prize takıyorum. Hemen prize taktım. Evet. Şöyle bakın, havyamız çalıştı. Isınıyor. Düğmeyi de tetikleyeceğiz. Düğmeyi. Evet, havyamızın üstündeki led gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi burada hatta bir arada mümkünse göstereyim arkadaşlar. Evet, bakın düğmeye bastığımda kapanıyor. Bakın tekrar düğmeye bastığımda gördüğünüz gibi açılıyor. Artık ne yapmış olduk? Bakın burada da prize takılı. Artık bu düğme ile ben bu havyayı kontrol edebiliyorum. Şöyle tıkladığımda gördüğünüz gibi kapandı. Şöyle tekrar açtığımda havyam açıldı. Biz ne yapmış olduk? Bu havyaya bir anahtar takarak havyanın kullanılabilirliğini arttırmış olduk arkadaşlar. Bu dersimizde de gördüğünüz gibi bir havyayı modifiye edip düğme taktık. On-off butonu taktık. Başka derslerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.